Mona Pozitif'ten herkese merhaba. Birazdan yapacağımız meditasyon ile gevşeyip rahatlayarak dinlendirici ve yenileyici bir uykuya dalacaksın. Gün içerisinde üzerinde oluşmuş baskıdan kurtularak düşüncelerini bir an olsun durdurabileceksin. Şimdi rahat bir şekilde uzan lütfen. Dikkatin burnundan aldığın nefeste olsun. Ve yavaşça gözlerini kapat. Sadece sesimi takip et. Burnundan derin bir nefes al şimdi. Gözlerin kapalı ve tekrar burnundan aldığın nefesi geri ver. Ve tekrar ikinci kez tekrarlıyoruz. Ve üçüncü kez aldığın derin nefesi biraz beklet ciğerlerinde. Ve bu yeni nefesle tüm hücrelerimiz yenilenirken tüm olumsuz düşüncelerimiz, kaygılarımız, yüklerimiz, soru işaretlerimiz biriksin ciğerlerimizdeki nefese ve verirken o nefesle birlikte bedenimizi terk ettiğini düşünün şimdi. Ve son kez bu işlemi tekrarla. Alacağın derin nefes tüm hücrelerine işliyor ve seni yeniliyor. Ve aldığın nefesi verirken sende yük yapan tüm düşüncelerin akıp gidiyor nefesle. Verdiğin nefesle birlikte tüm bu düşünceler bedenini terk ediyor. Şimdi normal nefes düzenine geçebilirsin. Sakince alacağın nefesler tüm hücrelerine ulaşıyor ve teker teker gevşetip rahatlatıyor ve yavaşça bunu hissediyorsun.
Boşluktaki hava ayak parmak uçlarına değiyor ve gevşemeye buradan başlıyorsun. Bu gevşeme ve rahatlık hissi yavaşça dizlerine kadar geliyor. Sanki boşlukta süzülüyormuşsun gibi düşün. Ve bu boşluk yavaşça bedenin içine çekiyor. Dizlerine kadar bu boşluktasın. Yavaşça bu hissin dizlerinden yukarı doğru çıktığını fark ediyorsun. Bu hissin yayıldığı hücrelerin yenileniyor, gevşiyor ve şifalanıyor. Bu his kalçana kadar geldi şimdi. Belinden aşağısı boşlukta süzülüyor. Tüm gün bedenini taşımış bacakların şimdi gevşemiş ve rahat. Sadece sesimi takip et. Bu his yavaşça kalçandan yukarı çıkıyor. Gevşeme hissi bedenini sarıyor yavaşça. Göğsüne kadar boşluktasın şimdi. Göğsüne kadar süzülüyorsun. Organların gevşiyor, rahatlıyor.
Belin gevşiyor. Gün içerisinde oturarak ve ayakta durarak yüklendiğin kalçan ve belin gevşiyor ve rahatlıyor şimdi. Göğsüne kadar bu boşluğun içindesin ve rahatlamış hissediyorsun. Her kademede bu rahatlama duygusu kat kat artıyor. İçine huzur doluyor. Başına kadar bu gevşeme hali yükseliyor. Sanki yüzüne kadar kalın bir yorgan örtmüşsün gibi. Başına kadar rahatladın, gevşedin. Bedenin ağırlaştı. Şimdi yüzündeki kasların her biri gevşiyor. Yanakların. Bu gevşeme hissini yaşıyorsun şu anda. Dudakların tatlı bir şekilde karıncalanıyor ve gevşiyor şimdi yüzün. Gözlerin ağırlaştı iyice ve rahatsın. Alnın gevşiyor. Kaşların gevşiyor. Tüm bedeninle boşluktasın şimdi. Süzülüyorsun. O kadar hafifsin ki bu hafiflik ve süzülme hissi içini sükunet ve huzurla dolduruyor. Sadece sesime odaklan.
Sadece sesimi takip et. Boşlukta süzülüyorsun. Gevşemiş ve rahatsın. Bu his o kadar yoğun ki tüm yoğunluk göz kapaklarında toplanıyor. Göz kapakların açılmayacak kadar ağır. Olabildiğince hafif, gevşemiş ve rahatsın. İçindeki huzur duygusu arttıkça hafifliyorsun, süzülüyorsun. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver.